Düğümle açmıştır şimdi nar çiçekleri özlem.
Üç yıl sonra mıydı bilmiyorum ama Ekim'in on beşiydi biliyorum. Ekim'in on beşiydi ama Ekim'in on beşinde ne oldu bilmiyorum. Herkesin sular gibi dağıldığı ama herkesin bir sur önünde miydik, bir yolda mı? Semtini bilmediğim bir karakolda mı? Sonra topluca bir bahçede durduk.
Sevdası da söyle türkü sana el örgüler arkasından ulaşır mı bu
Bıktım böyle sayrılıklardan. Ateşim çıksa neyse ne, neyi bıraksam aklımdan bir suya karışıyor. Bir büyük savaşta Kıbrıs kıyılarında vurulan ve ölen bir askerin çelik miğferi gibi dipte ışıltısını görüyorum yalnız. Elimi eteğimi çekiyorum bahçeden, sazlıklara vuruyorum benliğimi.
Kör baskılar, karanlıklar, demir kapılar, taş duvarlar.
Zalim bir irkazdı ama yaşadığımız. İşte bunu unutmamalı, unutmamalı. Bir ölüm nefes alırken bir dudakta, öbürü bütün şeyleri nasıl anlatmalı? Miğferin paslandığını, usul usul, bir yangının söndüğünü ve suların pırıl pırıl kaldığını bir otobüs Mersin'den Mardin'e giderken.
Ulaşır sana, ulaşır sana, ulaşır sana, ulaşır sana.
O zaman aşkınla dol kalbim. Nereden ne kadar derlediysen o kadar. Senin kendine seçtiğin alameti farika uzun bir gece görünümünde geçerli hala.